Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen mükemmel görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine muhteşemliğiyle seçiliyor. Mutlu bir aile tablosunu görüyorsunuz. İlk görüntüden gördüğünüz gibi mutlu bir aile tablosu ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için Hanker çiftine özel mutlu mesut görüntüleri paylaşmış olduk. Daha da muhteşem görüntülerimiz var ki yine hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, Hanker çiftine özel mükemmel paylaşımlarımız olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Sizler için olağanüstü görüntüler ve mükemmel kareler gelmiş olacak.